Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekiyorum.
Arkadaşlar, ben de onun kameramanlık yapacağım bir süre. Lik. Böyle yapboz yapıyorduk. Tamam mı? Böyle. Yarıda kestim. Mısır bak. Dur, fotoğrafını getirsene yapbozun.
Bakın arkadaşlar.
Lan dibine yaklaştım.
Bu.
Böyle bir elime şöyle bir şey. Ama biz bunu iki kez yaptık ama bozdu benim kardeşim. Tamam mı? O yüzden Eylül çok sinirlendi. Lan bozma.
Hayır.
Kırdı. Arkadaşlar, kırdı.
Yaptım.
Yaptı.
<laughs> Hadi gel ya, başka bir yerlere gidelim.
<laughs>
Abi sonra puzzle'a devam edelim, olur.
Olur.
Tamam.
Hadi çekiyorum seni.
Aa!
Evet.
Ne?
Çekiyorum seni. Hadi.
<coughs> Abla, dur. Hani şöyle beraber şey tutunalım. Böyle dönelim. Hadi.
Gülü gülü.
Hayır, video şimdi.